Tokat Zile 1900. Tokat Zile 1915.
Duyduk, duymadık demeyin. Düşman Çanakkale'ye dayandı. İmparatorluğumuz ve başkent tehlikededir. Eli silah tutan herkes Çanakkale'ye. Duyduk, duymadık demeyin.
Hey 15'li 15'li.
Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli. Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor. Kızların gözü.
Yurdun dört bir yanından vatanı savunmak için Çanakkale'ye koşan Mehmetçik bizim Mehmetçiğimiz. Bizim evlatlarımız, bizim dedelerimiz, bizim atalarımız. Bu onlara bir saygı duruşudur. Bu onlara her gün ödememiz gereken minnet borcumuzdur. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır.
Hoş geldiniz. Sağ ol! Asker, nerelisin sen?
Amasya! Sivas! Manisa! Erzurum! Maraş! Samsun! Balıkesir! İzmir! Adana!
Adın ne oğlum senin?
Ali komutanım!
Nerelisin sen?
Tokat komutanım!
O kafandaki ne?
Kına komutanım!
Peki Ali, öyle olsun.
Çanakkale'de günler geçer. Ali çok cana yakın, Cesur ve cefakar bir askerdir. Bu olay yüzünden adı Kınalı Ali kalır. Komutanları ve arkadaşları ona takılırlar. Ali merak eder ve annesine mektup yazmaya karar verir. Sevgili anacığım, ellerinden öper, çokça selam ederim. İyi olmanızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Kardeşim Zeynep ve dahi kardeşim Hasan'a da bolca selam eder, gözlerinden öperim. Ben burada çok iyiyim. Beni merak etmeyin. Vatan borcu namus borcu derdin ya anacığım. Vatan borcu bana hiç ağır gelmiyor. Yerimden, komutanlarımdan ve dahi arkadaşlarımdan çok memnunum. Bizler var oldukça düşman askeri bu topraklarda bir adım dahi ilerleyemez. Ben ve arkadaşlarım elimizden geleni ardımıza koymuyoruz. Göğsümüzü siper eyledik anacığım. Çokça selam eder, o mübarek ellerinden öperim. Kardeşlerimi de hasretle kucaklarım. Soranlara hep bir selamımı söyleyin. Bir de anacığım, hani askere gelirken kafama kına yaktıydın ya. Arkadaşlarım ve komutanlarım burada benimle hep bir ağızdan dalga geçiyorlar. Pek yakında kardeşim Hasan da askere gidecek. Sakın onun kafasına kına koyma. Onunla da dalga geçmesinler. Oğlun Ali. Günler geçer. Bir iki gün sonra İngiliz donanması kati netice almak ümidiyle Gelibolu'ya yüklenir. Ateş hattındaki Mehmetçik aslanlar gibi savaşır. Sayıca kat kat üstün düşman karşısında canını verir ama bir metre geri çekilmez. Takviye birlikler kırıldıktan sonra sıra Üsteğmen Faruk'un daha acemi eğitimini tamamlamamış birliğine gelir. Üsteğmen askerinin sıcak temasa hazır olmadığını bilir. Onları cepheye sürmek ölüme göndermektir. Gözüne uyku girmez. Bir türlü ileri komutunu veremez birliğine.
Hayır komutanım. Ne bekliyoruz? Bizler artık aslan gibi askerleriz. Gelin koşalım komutanım. Hayır komutanım.
Geçit yok. İsyan var emperyalizme karşı. Katlettiğin yetti artık. Yetti. Yetti artık yetti. Geçit yok. İsyan var emperyalizme karşı. Söndürdüğün ocaklar yetti artık yetti. Yetti artık yetti. Yetmez artık. Bombaların durduramaz bu seni. Sorulacak bir hesap var. Yetti artık yetti. Atılan bombaların bir hesabı olacak. Olmalı.
Yetti artık, yetti. Bir hesap vakti geldi.
Bombalanan topraklarda yakılan hayatların söyleyecekleri bitmedi daha. Bitmeyecek. Bombalanan insanlarımız adına da haykırıyoruz bir kez daha.
Önce gürleyen sesimiz kovar, sonra biz. Bombalanan topraklarda yakılan harplerin soracakları hesap bitmedi daha. Bitmeyecek. Geçit yok. Buralarda biz varız biz. Hey! Türk'üz, Kürdüz, Arabız biz. Sömürü işgal istila varsa ya istiklal ya ölüm diyenler de vardır.
Kınalı Ali'nin birliğinin neredeyse tamamı şehit düşer. Aslanlar gibi çarpışıp vatan için canlarını verirler. Ali de şehitler arasındadır. İşte tam bu günlerde Tokat Zile'den Kınalı Ali'ye cevap mektubu gelir.
Oğlum Ali, nasılsın? İyi misin? Çokça selam eder, gözlerinden öperim yavrum. Öküzü sattım, paranın yarısını sana, yarısını da cepheye gidecek kardeşine veriyorum. Şimdi öküzün yerine tarlayı ben sürüyorum. Zaten artık zahireye de fazla ihtiyacımız olmadığı için yorulmuyorum. Bir bacın, bir ben. Yediğimiz içtiğimiz ne ola ki? 3-5 kuruş para bize yeter de artar bile. Siz sakın bizi merak etmeyin, bizi düşünmeyin. Köyde, köylüde hep birden iyicedir. Burada hiçbir yaramazlık yoktur. Gece gündüz duacınızım oğlum. Hasretin iyice bir büyüdü içimde. Ama ondan başka da bir düşüncem, kederim yoktur çok şükür. Oğlum Ali, yazmışsın ki kafamdaki kınayla dalga geçtiler. Kardeşime kına yakma demişsin. Kardeşine de yaktım. Komutanlarına, arkadaşlarına söyle. Senden dalga geçmesinler. Adettir. Bizde üç şeye kına yakılır. Bir, gelin kıza. Gitsin ailesine, çocuklarına kurban olsun diye. İki, kurbanlık koça. Allah'a kurban olsun diye. Üç, askere giden yiğitlerimize, vatana, millete kurban olsun diye. Bu Söylediklerimi komutanlarına, bir de seninle dalga geçen arkadaşlarına bir bir iyice anlat emi oğlum. Gözlerinden öper, selam ederim.
Türk ordusu tüm cephelerde savaşı kazanmış ve 9 Ocak 1916 tarihinde İttifak Devletleri Gelibolu Yarımadası'ndan tamamen çıkartılmıştı. Zaferden sonra Başkumandan Vekili Enver Paşa, İmparatorluğun en uzak müfrezesine kadar Çanakkale Zaferi'ni müjdelemek için telgrafhaneye koştu ve şu mesajı çekti. Çanakkale Savaşı'nda ordumuz muzaffer oldu. Düşman mağlup, mahcup ve mecruh olarak geri çekiliyor. Eşref Bey, Anadolu Bağdat Demiryolu hattının son durağı olan El Muazzam istasyonundaydı. Telgrafı okuduğunda orada bulunanlardan biri boynuna sarıldı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Bu kişi Mehmet Akif'ti. Mehmet Akif yavaşça kalabalığın arasından sıyrıldı, istasyon binasının arkasına çekildi. Savaş tarihine geçen bu şanlı direniş o gece Mehmet Akif'in Ersoy'un dizeleriyle destanlaştı.
Sivas Harbi dedim, var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış
ufacık bir karaya. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, insanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada.
Vahşet erkek! Bomba şimşekli beyninde ters teperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem büyük binlerce adam, atan her lafın yaptı.
Konuluk tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yaran ve güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş askerler. Gökten ecdat üzere kök toprak aldı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Mendilin aslanları ancak
bu kadar şanlıydı.
Sana ben gelmeyecek, bak beni kimler kattı. Gömelim gel seni tarihe desem Bu taşındır Kabe'yi diksen başına, türlenen var gün.
sığmazsın.
Akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki ruhunla beraber gezen ecrama dün. Sen ki asara dönüşen kaçacaksın. Heyhat sana gelmez bu umutlar. Seni almaz mı cihan? Ey şehit oğlu şehit, isteme benden bak ben. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayram. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözüme bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlara götürdüğü gün, Kızıllardan ısındı. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgede sığındı. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şehrim, her şeyim, yeryüzünde yer ver. Nereye gitmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Evet, alkışlarımız devam etsin gençlerimiz için. Çok güzel oynadılar. Evet, hazır mıyız? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın yazılacak yüceler.
Öğretmenlerimizi öne davet ediyorum. Öğretmenlerimiz.
Altın yazılacak yüceler yaşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Kemal Paşa yaşa.
Öğretmenlerimiz! Öğretmenlerimiz!
Yaşa Paşa yaşa.
Öne gelin kardeşim.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Salime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Evet, son muhteşem gecenin sonuna geldik. Tebrik ediyorum. 3 günde çıkan bu gösteri için hepinizi tek tek kutluyorum. Sizin de sabrınız için teşekkür ediyorum.